Canlı yayındayız. Şu anda yanımda İYİ Parti Balıkesir İl Başkanı Sayın Özlem Ural var. Özlem Hanım, nasılsınız? Ziyarete geldik Bandırma Gazeteciler Cemiyeti olarak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri görmekten büyük bir memnuniyet duyduk.
Sağ olun.
Burada Balıkesir Organize Sanayi'de. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Buyurun.
Özlem Hanım, önce şuradan başlayalım. Türkiye'nin genel durumunu nasıl görüyorsunuz? Enflasyon var, elektrik, doğal kesintiler var sanayicilere. Bunlar bu durum sizi nasıl etkiliyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyelim, yani bizi aslında ilk biliyorsunuz hem enflasyon hem de döviz dalgalanması vurdu. Orada kur dalgalanmasında yaşadığımız sıkıntılar, biz onu kısaca şöyle tarif ediyoruz. Bir trafik kazası oldu, hepimiz eksper bekliyoruz hasar tespiti için. Gerçekten o durumdayız şu anda. Bu kısmı nasıl atlatacağımızı göreceğiz. Burada hala bir şeyimiz var, sıkıntımız var. Doğalgaz konusunda da biz yine sektör olarak biraz daha şanslı sektördeyiz. Biliyorsunuz çokça konu oldu. Bazı fırınlar, bazı yataklar ısıtmak, soğutmak bile günleri alırken bu esnada sadece 3 günlük bir duruş. Üstelik de bu 3 günlük duruşun çok iyi saha bilmek gerekiyor. Bugüne kadar alınmış bir takım pandemi kararlarına da baktığınızda sahayı bilmediğiniz zaman doğru kararı alamıyorsunuz. Yani salı günü durdur, perşembe, cuma günü durdur. Arada bir gün tesisi dur kalk yapmaya değmeyecek bir şey var, süreç var. Ya ardışık alacaksınız yahut da bazılarını hiç durdurmayacaksınız. Bizler buraya organize sanayilere gelirken aslında aklımızdan geçen kesintisiz hizmete dahil olabilmek amacıyla işte arıtmanızda sıkıntınız olmaz, burada organizeye bağlısınızdır, enerjinizde sorununuz olmaz. Şimdi burada 72 saat Türkiye'nin kalbi durduruldu diyoruz biz ama bu 72 saatin de aslında çok çok üstünde bir duruştu bazı tesisler için. Biz şanslıydık biraz daha. Bizde de çelik kalıplar vardır. Büyükçedir onlar bir de. Ya sıcak yağla ısıtılır ya da elektrikle, rezistanslarla ısıtılır. Bizde de elektrik ham madde gibi, yani olmazsa olmaz maalesef.
Üretim nedir Özlem Hanım sizde? Ne üretim?
Bizim üretimimiz kompozit ham madde üretiriz biz. Bazı müşterilerimiz baskı kısmını da bizde yaptırır. Bu kompozit ham madde kalıplamaya hazır bir hamur şeklindedir. Bir kısmı hamur, bir kısmı da pestil şeklindedir. Teknik olarak Şöyle söyleyebiliriz. Pestil olan çok daha mukavemetli, içerisinde cam elyaf takviyesi bulunan, çok daha yüksek performansın gerektirdiği yerlerde kullanılır. Hamur şeklinde olan, yoğrulmuş olanlar daha girift parçalar için, daha kompleks parçalar için, daha küçük, çok mukavemet gerektirmeyen parçalar için. Aşağıda bir showroom'umuz var. Bu söylediklerimi showroom'da gösterdiğimde çok daha rahat oturacaktır somut olarak.
Evet, evet.
Bunları çelik kalıplarda basıyoruz. Aslında ham madde üreticisiyiz. Biz ham maddeyi müşterimize tedarik ederiz. Müşterimiz de bunları basınç ve ısıyla çelik kalıplarda şekillendirip nihai ürüne ulaşır.
Evet.
Bazı müşterilerimiz burası hamuru çok iyi bildiği için bizden destek alır. Yani der ki biz hamuru almayalım sizden, siz hamuru bizim adımıza işleyin, nihai şekline getirin ve biz ondan sonra bu hamuru final ürün olarak sizden alalım. Şey gibi, fason üretim gibi düşünebilirsiniz, aynen bu şekilde.
Hasan Özdemir. Evet. Efendim 72 saat Türkiye'nin kalbi durdu dediniz sanayide.
Öyle oldu, evet.
Evet. Hatta daha bile fazla.
72 saatten de fazla, evet.
Fazla diyorsunuz. Evet.
Dediğim gibi o da aslında bir hasar tespiti gerektiriyor. Ben aynı zamanda da kimyacıyım. Burada şişe cam grubu vardır, cam elyaf grubu. Onların da aynı şekilde tesisleri zor bir tesistir. Biz aynı zamanda da cam elyafın buradaki müşterisiyiz. Balıkesir'de müşterimiz yok ama tedarikçimiz var, öyle söyleyelim.
Evet. Evet. Tekrar siyasete dönüyorum.
Siyasete dönelim peki, tamam.
<laughs> Peki.
Tesiste siyaset.
Tesis haklı, hayır bilgi aldık, tesis haklı iyi de oldu.
Evet.
Efendim Balıkesir'de durum nedir? Siyasi ortam nasıldır? Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yücel Yılmaz'ı başarılı buluyor musunuz örneğin?
Evet, bu şimdi güzel bir soru oldu. Biliyorsunuz en son dönemde şu anda elimizde Luna Park arazisinin arsasının satışı vardı. Burası şu anda 52 milyon 50 bin lira olarak ihalede Moneygold firmasına verildi. Katılımcı zaten tek bir şirket gelmişti. Aslında rekabet şartlarının oluşmadığını söyledik. Konuya biz şöyle de bakıyoruz. Söz konusu alan aslında şehrin göbeği, şehrin kalbi. Ben bunu söylediğimde Yücel Başkan bana kızdı. Kardeşim sen Balıkesirli misin dedi. Balıkesirli değilim ama yıllardır Balıkesir'de yaşıyoruz. 18 yıldır Balıkesir'de çalışan bir tesisimiz var.
Doğduğunuz yer değil, doyduğunuz yer. Balıkesir halkıyla beraber kazanıp paylaştığımız bir tesisimiz var bizim burada Balıkesir'de. Balıkesir benim gençliğimin de geçtiği, yani Burhaniye İMKO bir memur evladı olarak her yazı Balıkesir'de geçirdiğimiz, her Balıkesir'e gelişimizde de çokça heyecanlandığımız bir yerdi bizim Balıkesir. Buraya gel, ha yaklaşıyoruz, evet denize gireceğiz, Balıkesir'e geliyoruz, yazlık arkadaşlarımızla karşılaşacağız. Ankara'dan, Balıkesir'den, İstanbul'dan, İzmit'ten, Eskişehir'den, her yerden insanın olduğu bir yerde buluşurduk biz. Balıkesir, Burhaniye, İMKO. Bizim için Balıkesir çok kıymetliydi. Aslında bizim gençliğimizin, çocukluğumuzun yaşamayı hayal ettiğimiz yerdi. Bizim baba Bursa'dan emekli, biz sonrasında emekli olur olmaz 94 yılında Balıkesir'e yerleşildi, Burhaniye'ye. O yıldan beri de bizim büyüklerimiz burada. Burada yaşamayı hayal ettiler hep. Biz de bu doğrultuda bütün iş hayatımızı burada konumlandırdık. Çocuklar burada büyüyorlar. İşte iş hayatımız burada devam ediyor. Ben hep söylüyorum, burada doğmadık ama burada gömüleceğiz. Balıkesir bizim. Türkiye'nin her yeri bizim. Yani bu noktada ben şehir milliyetçiliği olarak söylemiyorum ama Balıkesir gerçekten Türkiye'nin incisi, herkesin gözünün üzerinde olduğu 24 milyonluk nüfusun ortasında henüz daha büyük şehirde olamamış, kırsalın söylediğini söylüyorum, köyde kalamamış, büyümeyi bekleyen, aslında çok büyük bir potansiyeli olan tarım hayvancılık Türkiye'yi doyurabilecek bir şehirden bahsediyoruz. Balıkesir dediğimizde gerçekten çok büyük bir şehir aslında Balıkesir. Yüzey ölçümü olarak da, kilometre kare olarak da baktığınızda aynı şekilde. Şimdi bu noktada Balıkesir'de bu satılan Luna Park arazisi Balıkesir'in göbeği, Balıkesir'in kalbi derken ulaşıma kolay. Her yerden Balıkesir'in bu noktasına ulaşabilirsiniz. Biz belediyeye şunu hatırlatmak istedik. Biz oraya meydan istemiyoruz. Dediğimiz şey meydan değil. Biraz daha vizyonist davransınlar. Mesela işte bizim Büyükşehir Belediye'miz başka bir yerde, vergi dairemiz başka bir yerde. İnsanlar bir iş halletmeye geldikleri zaman bir oraya bir oraya gidip gelmek zorunda kalıyorlar. Bunları toplayın bir yere. Bu araziyi 52 milyona satacaksın. 52 milyon, aslına bakarsanız 52 milyona sattığı yeri İBB'de bir olay değil, pek çok olay yaşandı, hatırlayacaksınız. 32-33 milyona sattılar. Geri alırken 333 milyon para ödediler. 330 milyonlarda para ödediler. Siz böyle bir yeri sattıktan sonra böyle bir yeri tekrar alacağız dediğiniz zaman mümkün değil. Yani burada biz bu konuya biraz daha Hem parasal açıdan hem de mülkiyeti Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait, mülkiyeti Balıkesirlilere ait. Burası Balıkesir'in. Burayı doğru kullanın demek istedik. Satışına karşı olduğumuz için de vay efendim arazinin değerini düşürüyorlar, satışını engelliyorlar, öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Yok hayır, biz sadece sahip çıkmaya çalışıyoruz. Böyle bir niyetimiz yok. Siyasi bir amaçla, hedefle bile yapılmıyor. Bir şey hatırlatmaya çalışıyoruz onlara. İmzaladıkları bir marka şehir imzası var biliyorsunuz. Burada bile bakış açıları henüz oraya gelmiş değil. Şurada organize sanayiye bir yol yapıldı. Vallahi sabahları, akşamları gene orada trafiğe denk geldik eski yola asfalt atılırken. Biraz daha bakış açımızı şey yapmamız lazım. Genişletmemiz lazım.
Evet, yani Yücel Bey burasını satmak istiyor. O zaman Büyükşehir'in çok mu borcu var Özlem Hanım?
Büyükşehir'in, bakın projelere kaynak yaratmak amacıyla demişler. Tam açıklama bu. Borcumuzdan dolayı falan demiyorlar.
Borcu var mı belediyenin mutlaka?
Borcu var, mutlaka var. Borcu olmaz olur mu? Şimdi hala daha en son yapılan toplantılarda 180 milyon liralık daha bir bütçe ekledi. Bakın bu 52 milyon ne biliyor musunuz? Bundan 2 ay önce belki 2-3 ay önce Valilik İçişleri Bakanlığı'ndan 41 milyon bir para gelmiş valiliğimize. Valilik de bu parayı belediyemize göndermiş, demiş ki uygun gördüğün yerlere sen yol yapımına başla bu 41 milyonla. Biz de Büyükşehir Belediyesi'nde dedik ki bu 41 milyonu nereye kullandınız? Niye bize sormadınız? Nerenin yolu acil, nerenin yolu öncelikli? Kardeşim bu 41 milyonu derdi ediyorsunuz ama biz bir yılda 400 milyonluk yol yapıyoruz Balıkesir'e. 40 milyon şey kalıyor, küçük kalıyor. Bu 41 milyon çok büyük para değil diye bize söyledi bu arkadaşlar. Şimdi ne oldu da 52 milyona ihtiyacımız oldu, o kısmı anlayamıyorum.
Ayrıca 180 milyon borçlanma yetkisi mi istediler dediğiniz?
Tabii, tabii. Bunları da istiyorlar. Yani daha senenin başında yine ben bunları yazdım. Senenin başındayız. Bir önünüzü göreydiniz de ondan sonra borçlanma yetkisi isteseydiniz. Biz pek çok noktada mantığa ters düşmeyen şeyleri kabul ediyoruz zaten. Yani kamuoyu zararı oluşmuyorsa eğer, kamu zararı oluşmuyorsa biz bu noktada şey yapmıyoruz. Halkın da nabzını tutuyoruz. Edremit'te sulak alanlarımız aynı şekilde biliyorsunuz bir çalışmada o tarafta yürüyor. Oraya da sahip çıkmak istiyoruz. Orası zaten bakanlığın ve dünyanın sahip çıktığı bir yer aslında. Kanunların koruma altına aldığı bir yer. Burada da sıkıntı var. ETÇEP Başkanımız Kubilay Başkan çokça oraya parmak basar. Şu yanlış.
Rant için değil, halkın rahatı için. Biz 2019 yerel seçiminde belediye çalışmalarımızda iyi belediyeciliği anlatırken dedik ki iyi başkan kendisi zengin olmaz, yandaşı zengin olmaz, akrabası zengin olmaz. İyi başkan kim olursa olsun hizmet noktasında hizmet için insan ayırmaz. İyi başkan rantı değil halkın rahatını düşünerek hareket eder. Hatta genel başkanımızın bu noktada belediye başkanlarına hazırlattırdığı bir yemin vardı, Hipokrat yemini gibi. Bunlar çok hassas noktalar. Yani iyi belediyecilik dediğiniz zaman aslında olması gereken şu: istişareye açık olmalısınız. Ben o 41 milyonu sorduğum zaman Yücel Bey dedi ki ben biliyorum kardeşim, bu şehri tanıyorum, nereye ne yapılacağını biliyorum. Evet biliyorsun ama yani neden istişare etmiyorsun? Sabancı'ya sormuşlar ya, çok mu zekisiniz? Hayır, çok zeki insanları kullanıyorum. Yani soruyorum, onlarla istişare ediyorum, akıl alıyorum. Çok zeki olmanıza da gerek yok. Biz burada şirketimizde herhangi bir konuda karar alırken aslında herkese soruyoruz. Kapıdaki güvenliğimizi fark ettiniz mi? Ben çokça gurur duyarım onlarla. Burada Balıkesir Organize'deki ilk kadın güvenlik birimidir. 4 kadın çalışır. 7/24 gece gündüz, cumartesi pazar kadınlara emanettir bizim fabrikamız. Biraz böyle bir pozitif <laughs> cinsiyet ayrımcılığı diyebiliriz.
Evet. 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 Evet.
Onlara bile sorarız. Çünkü bizim fark etmediğimiz bir kısmı da onlar görüyorlar. Dışarıdan gelen giden akış, lojistik, kamyon şoförleri. Yani siz burada masada otururken orada göremeyeceğiniz şeyler var.
Evet.
Onlara da sormak lazım.
Evet. Özlem Hanım, Büyükşehir Belediyesi'nin danışmanları da var. 2 veya 3 kişi. Bunlar ne maaş alıyorlar, ne danışıyor Yücel Bey onlara merak ediyoruz gerçekten. Bu konuda bir fikriniz var mı? Ne maaş alıyorlar? Kamuoyu merak ediyor.
Şöyle, tabii biz de merak ediyoruz.
Ben merak etmiyorum yani.
Bizim aslında tabii ki halkın da bilgi alma hakkı var, bizlerin de bilgi alma hakkı var. Bu noktada danışmanlar kanadında da, buradan kameralar aracılığıyla sormuş olalım. Şirketler tarafında da, yani belediye iştiraki olan şirketlerimiz adına söylüyorum. Pek çok şirkette biliyorsunuz yöneticiler de var. Onların huzur payları, huzur hakları, bilmem ne, bir sürü ücretler, maaşları. Biz bunlarla ilgili maalesef istediğimiz bilgileri alamadık. Ama alacağız. Yani biz bunları tabii soruldu.
Sordunuz mu bu konuyu? Sordunuz.
Soru önergesi olarak da biz bu konularda bilgi edinmek istiyoruz.
Evet.
Bu konuların bize açıklamasını yapın da dendi. Şöyle bir şey, Bu ne olur yanlış anlaşılmasın. Biz bütün halkı kucaklayacağımıza söz verdik. Şehre sahip çıkacağız, bütün halkı kucaklayacağız. Böyle olduğu zaman siyaseti biraz yumuşak yaptığımız iddia ediliyor. Kaldı ki bence bazen aslında çok sert perdeden vuruyoruz onları aslına bakarsanız. Siyaseti yumuşak yapma sebebimiz bu iş aslında sadece ses yükselterek ya da işte yumruğunuzu sıkarak, masaya yumruk vurarak değil. Biraz daha stratejik, biraz daha akademik, biraz daha rakamlarla ilerleyebileceğiniz bir şey aslında siyaset. Çokça halk sıkıldı o sert siyaset dilinden. Şu çocuğu bile çıkarttığında ne diyelim, Reisi Cumhur mu diyelim, AK Parti Genel Başkanı mı, yani bu noktada bile hepimiz ne kadar üzüldük, çokça üzüldük. Siyaset böyle bir şey değil. Siyaset bir ülkeyi yönetme sanatı. Yani birileri birilerinin kuyusunu kazarak ya da yaftalayarak, karalayarak, çamur atarak böyle bir şey değil siyaset. Kafanızı başka bir yere kanalize etmeniz lazım siyaset yapıyorken.
Özlem Hanım, seçim yaklaştı. Ne bekliyorsunuz İYİ Parti olarak? Türkiye geneli soruyorum. Balıkesir'de tabii soruyorum bu arada.
Evet, şöyle Balıkesir'de bizim elimizdeki en son anket 22.30'lardaydık biz. %22.30'lardaydık. Tabii önümüzde bir genel seçim olacağını bildiğimiz için tahmin ediyoruz ki 2023 erken olursa da şaşırmayacağız. Hepsine hazırlanıyoruz. Önce sandık güvenliğimizle hazırlanıyoruz. Sonra okul sorumlularımız, müşahitlerimiz, o gün yapılacaklar, hatta seçim simülasyonu bile bu noktada üzerimize düşen her şeyi yapıyoruz ki şu İstanbul seçimlerinden öğrendiğimiz kazanılmış dersi hayata geçirebilelim. Siyasete ilk girdiğimde hep şunu duydum. Ne olur oyumuza sahip çıkın. O ne demek diye düşünüyorduk. Nitekim öğrendik onun ne demek olduğunu. Kendilerinin en güvenli adlandırdığı seçim sistemi bile o gün biliyorsunuz 14 bin oyla İstanbul verilmez diyerek tekrar 7 Mayıs'ta Ekrem Bey'i görevden alıp Haziran'da tekrar seçim yaptılar. O sandıklara çokça sahip çıkacağız, bir bu. Yüzde kesinlikle 27'nin altına düşmemeyi düşünüyoruz. Balıkesir olarak söylüyorum, hedef olarak.
Evet.
Oraya 3 milletvekili, bilmiyorum görenler var mı? Bir takım seçim bölgeleriyle yapılan anketler yayınlanıyor. Şu anda mevcut durum üzerinden baktığınızda İYİ Parti'ye 2 vekil veriyorlar.
CHP'ye 4 vekil veriyorlar. Millet İttifakı'nın toplam 6 vekili olacak olarak adlandırılıyor. Ben Balıkesir için, yani belki bir 5-6 ay önce sorsanız bu şekilde cevap veremeyebilirdim. Daha realistik bir cevapla, ama şu anda 3-3-3 öngörüyoruz. O 3'ü bile kaybedebilirler, yani öyle söyleyeyim. O 3'te bile sıkıntı var. Mevcut durumu görüyorsunuz. Biz kırsal geziyoruz. Esnaf geziyoruz. Şeyi geziyoruz. İşte haldir, derneklerdir, odalardır. Pek çok yeri geziyoruz. Burada genel itibariyle görüntü şu. En son şu elektrik zamları var, faturalar var, insanlar ödeme sıkıntısı yaşıyor, pandemiden mütevellit iptal edilen işler var, gelmeyen paralar var. Bunlara baktığınız zaman Demirciler Caddesi'nde bir esnafımız dün benim elektriğimi kestiler. Saat sabah 10'da geldiler. Ne olur kesmeyin, 12'de param gelecek dedim. Buna rağmen elektriğimi kestiler. Yıllardır buranın esnafıyım. Benim buradaki itibarımı düşünmediler. Hadi bunu geçiyorum ama benim ödediğim vergilerle bu adamların maaşı ödeniyor. Ben bir gün olsun ne su ne elektrik ne doğalgaz hiçbir faturamı geciktirmedim. Bunu bana yaptılar ya, ben AK Partiliyim. Bir gün herkes AK Partili olacak diyordum. Vazgeçtim Özlem Başkan dedi. O gün eşiyle ve kendisi beraber üyemiz oldular. Ne hissettiğimi söyleyeyim mi dedi. Sandalyeyi alıp cam mekanı indirmek istedim ama zaten gene zararı bana olacaktı. Eşim dükkanda değildi, geldiğinde şoka uğradı. İnsanlar bunları yaşıyorlar. İnsanlar bunları hissediyorlar. İnanın dinlediğimiz zaman öyle hikayeler çıkıyor ki bazen şey yapıyorsunuz, hani espriyle cümlenin sonunu getirip aman herkesin gözünden yaş damlamaya başlamasın diye ortamı değiştirmeye çalışıyorsunuz. Kolay değil insanların yaşadıkları.
Özlem Hanım, bir adaylık düşünceniz var mı? Milletvekilliği veya Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi.
Hiçbir adaylık düşüncem yok. Hiç. Ben şu anda il başkanıyım. En büyük hedefim, yani bana sorarsalar bir il başkanı nasıl başarılı olur? Bir il başkanı şu kadar milletvekili çıkarttım, bu kadar belediye, ilçe ve büyükşehir kazandım dediği zaman o başarıyı yakalamış olacak. Şu an il başkanı olarak başarılı bir iş çıkartmaya çalışıyorum. İnşallah Allah bize nasip eder, o güne kavuşursak doğru adaylarla ve halkı memnun edecek şekilde. Bütün akşam şu televizyonlardan programları izliyoruz ya, orada duyuyoruz ama inanın birebir görüyorum ben köye de gittiğimde. Balıkesir'in 9 milletvekili var.
Köye giriyorum, henüz daha bir tanesini bile tanımıyoruz başkan diyorlar. Yani 9 milletvekilinden bir tanesini canlı görmüş değilim diyor adam. Ya kardeşim 9 vekilsin. Hangi partide olduğun önemli değil. Kalk gel şu insanlara sor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Tamam, bizler burada siyasi parti temsilcileri olarak belki o iletişimi sağlayabiliriz ama halkın beklentisi şu. Ben seçtim, Ankara'ya gönderdim. Kardeşim burada bir şey olsun ya da benim seninle bir irtibatım olsun. Kişisel bir sıkıntım mı var? Toplumsal bir şey mi ulaştırmak istiyorum sana? Ben sana ulaşabileyim. Tamam, bize geliyorlar. Bizim burada tabii İYİ Parti olarak bir milletvekilimiz yok. İttifak vekillerimiz var. Bir de bizim genel merkezimizde de bizim adımıza destek veren vekillerimiz var. Onlara da ulaştırıyoruz biz bazı notları. Fakat halkın beklentisi bu değil. Yani halkın beklentisi gerçekten oraya bizden öğrendikleri için gidip mücadele edebilecek insanlar gitsinler. Gitsin orada benim hakkımı savunsun, Balıkesir'in hakkını savunsun, beni dinlesin, beni anlasın, sonra bir de orada anlatsın. Tam da genel başkanımızın yaptığı gibi. Ben çokça kullanıyorum bunu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de söylemiş, gerçek ihtiyacı belirlemek için halkın içinde siyaset yapınız.
Evet. Hocam Suruç'ta bir gelişme oldu. Sanıyorum Suruç Belediye Meclisi'nde İYİ Parti'nin bir üye sayısı artacak değil mi?
Görüntü evet o şekilde.
Görüntü olan. Ve bu konuda kısa bir bilgi rica ediyorum.
Bu konu şu şekilde: AK Parti Susurluk Meclis Üyesi, aynı zamanda Büyükşehir Meclis Üyesi İbrahim Dürmüş'ün ilçe belediye meclisinde toplantılara katılımında bir eksiklik söz konusu olduğundan dolayı bizim İYİ Partili meclis üyemiz özellikle bir dilekçeyle başvuruda bulundu. Sonra bu toplantıda değerlendirildiğinde de oylamaya sunuldu. Yapılan oylamada CHP ve İYİ Parti'nin evet oyuna karşılık tabii ki AK Parti'nin hayır oyuyla şu an için İbrahim Dürmüş'ün çoğunluk olduğumuzdan dolayı üyeliği düşmüş durumda.
Üyeliği düştü.
Tabii bunun siyasi olduğunu düşünüyorlar yine. Ben aynen şöyle söyleyeceğim. Nasıl orada Luna Park arazisine Balıkesir adına sahip çıkıyorsak ki o zaman da pek çok şey oldu, sıkıntı oldu biliyorsunuz. İl başkanı sert bir dille uyarıldı, salona alınmadı. Bir tartaklandı yazmamışlar yani, öyle söyleyeyim. Ama onu yapmadılar.
Evet.
Zulmünüz artsın ki gidişiniz çabuk olsun dedim ben de. Böyle bir şey yok ama şöyle söyleyeyim. Biz bir şeylere sahip çıkmak adına bunu yapıyoruz. Yine Balıkesir halkının seçtiği temsilciler oradaki görevi yapmaya engel bir durumları varsa zaten kendileri bundan vazgeçsinler. Kalkıp da birileri yok geldin, yok gelmedin, devamlıydın, devamsızdın, büyük şehire katılıyorsun, ilçeye niye katılmıyorsun? Yani Bu noktada biz yine burada özellikle Susurluk halkımızın ve Susurluk Belediye Meclisi'ne yapılanın karşısında durarak bir iş yaptık.
Evet.
Ağır da bir eleştiri gelmiş Sayın Yavuz Subaşı'ndan, AK Partili milletvekilinden.
Evet.
Oraya da öğleden sonra bir cevap vereceğiz.
Evet.
Öyle yapacağız.
Özlem Hanım, Bandırma, Erdek, Susurluk ilçe teşkilatlarınızın çalışmalarından memnun musunuz? Uyum içinde çalışabiliyor musunuz?
Vallahi ben bütün teşkilatlarımın çalışmalarından memnunum. Yani Balıkesir 20 ilçe, 20 ilçede de teşkilatlarımızın çalışmalarından memnunuz. Tabii ki zorlu bölgeler var. Yani bir Dursun Bey çalışması çok kolay bir yer değil. Daha doğrusu AK Partili belediyelerin orada belediye başkanları AK Partili olduğu için, oranın iktidarı AK Parti olduğu için insanlar bize yanaşmakta sıkıntı yaşıyorlar. Ama inanın gönülleri bizimle, bunu da çokça görüyoruz dolaştığımız zaman. Oralarda biraz üye yapma sıkıntılarımız var ama çalışmalarından çok memnunuz. Çünkü ben hangi ilçe başkanımla nereye gidersem gideyim, herkesin tanıdığını, herkesin selam verdiğini ve herkesin güler yüzle karşıladığını görüyorum. Bu da bizim için çokça yeterli zaten.
Son soru, ona net bir yanıt alamadım. Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın 3 yıllık çalışmaları başarılı mı değil mi?
Yani bu soruya ısrarla cevap alacağım diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın biraz daha bakış açısını değiştirmesi lazım. Bakın istişare noktası çok önemli. Biz tekrar söylüyorum, site yöneticisi ya, yani illa oda dernek STK demiyorum. Bir Balıkesir'de bir site yöneticisinin bile fikrini alman lazım. Bir akademisyenin fikrini alman lazım. Aksi takdirde sulak alanına sarmazsın zaten. Fikir almak durumundasınız, istişare etmek durumundasınız. Her şeyi bilemezsiniz.
Evet.
Konuşmak lazım. Başka insanların aklından da faydalanmak lazım. Sadece bu noktada eksikli görüyorum onları.
Peki, peki.
Bir de gerçekten Balıkesir'in şu güzel doğasını, tarihini, arazilerini adam eksen biçersin denilen noktada tek kişinin rantına bırakmasınlar.
Peki.
Burası Balıkesir halkına bir şekilde verimli ve doğru düzgün bir şekilde kullanılsın, şey olmasın yani. Yandaşlara bırakılmasın.
Bırakılmaz.
Bu anlamda gerçekten çok büyük kaygı yaşıyoruz. Hem biz hem de halk yaşıyor. Bunu da yaptığımız her konuşmada görüyoruz. Sokakta yürürken bana soruyorlar, kimmiş şirket başkan? Sordunuz mu? Sorduk. Aralık 2010, Ocak 2019'da kurulmuş, özür diliyorum. Turizm, hayvancılık, bir takım şeyleri olan bir şirket ama tek bir kişi.
Nasıl bir yönlendirme, nasıl bir ihale, nasıl bir iş? Bu noktalarda tabii başarısız ve yetersiz görüyoruz.
Peki.
Evet.
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarınızda size.
Sağ olun, sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tekrar herkesin ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz diyoruz tekrar. Sağ olun.
Değerli izleyenler, İYİ Parti Balıkesir İl Başkanı Sayın Özlem Ural ile birlikteydik. Hoşçakalın.